Şahsi günahlarımızdan dolayı yine o şahsi günahtan kurtulmanın çare-i yeganesi din-i mübin İslam'ı anlatma uğrunda bazı kimselerle meşguliyettir. Zannediyorum günümüzde insanlara dini anlatmak kadar günahlarımıza kefaret olacak bir ikinci vesile yoktur. Günahlarımıza kefaret arıyorsak cihatta arayalım. İnsanlara hakkı anlatmada arayalım. Bir okulun içinde bulunmada arayalım. Talebeyle meşguliyette arayalım. Ondan sonra istersek estağfurullah deriz. O ona ayrı bir derinlik kazandırır. Ya hayyu ya kayyum deriz. O ona ayrı bir derinlik kazandırır. Bunun için. Ama bir taraftan hakkı hakikati anlatıp diğer taraftan bazı hataları ısrarla yapma, lime tekulune ma la tef'alun gibi bir tehdide badi olabilir. Allah öyle buyuruyor. Ne diye yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Madem yapmıyorsunuz söylemeyin demek değildir. Madem yapıyor, bu işin güzel bir yanını yerine getiriyorsunuz. Güzellikte tam bütün buğutlarını yakalamak için işin diğer yanını da yapın. Bir de yaşayın, derinlik kazansın diyor o. Yoksa yapmasanız bile söyleyin. Çünkü bir gün yapmadan söylemek, o sevap sizi hem yapıyor hem de söylüyor hale getirebilir. İmam Gazali der ki, biz bu ilimde her ne kadar dünyevi menfaatler aradıysak da ilim bize dedi ki hayır, size ihlas yolu. Siz anlatacaksınız. Fakat nefsaniyet bazen yanlışlıklara çekecek. Ama bir gün bu anlatmalar adeta bir sefine gibi size alacak, Allah'ın inayet ve keremiyle sahili selamete götürecektir. Bir gün, bir zamanlar anlatıp yaşamayan insanlar olarak yaşayacaksınız. Fakat bir gün gelecek, anlatan ve yaşayan insanlar haline geleceksiniz. Anlatmaya devam edin. Ve Allah'ın davetine icabet edin ki Allah sizi ihya etsin. Demek ki öldükten sonra dirilmenin yolu, yani kalben, vicdanen, ruhen öldükten sonra dirilmenin yolu da başkalarının dinde dirilmesine vesile olmaya bağlı.